Merhaba dostlar. Bir önceki videoda müzik kulağınız olup olmadığını anlamak için küçük bir test uygulamıştık. Bu videoya yine diğer videolara olduğu gibi çok güzel geri dönüşler geldi. Herkese teşekkür ediyorum. En çok gelen geri bildirimlerden biri ben sesi duyabiliyorum ama vokal olarak veremiyorum serzenişi. Bir diğeri ise tek seslerin hepsini yaptım ama çift sesleri asla duyamıyorum. Çift ses duyma çalışması gelir mi sorusuydu. Cevap tabii ki evet. Ben size hiç hayır diyebilir miyim? İki konuya da eğileceğiz. Öncelikle çift ses duyumuyla başlıyoruz. Geçen videonun sonunda biraz bahsetmiştim. Ben hiçbir hazırlık yapmadan Güzel Sanatlar Lisesi sınavına girdiğimde bu çift ses duyumu denen olayla ilk kez karşılaştım ve duvara toslamış gibi oldum. Çünkü daha önce bu şekilde duymamı gerektiren bir durumla hiç karşılaşmamıştım. Üstelik yani yıllardır kendimce müzikle uğraşıyordum, keman çalmıştım, gitar çalıyordum, kendi şarkılarımı yazmaya başlamıştım. Yani müzik dünyasına böyle bir anda hiçbir şey bilmeden girmiş değildim ama çift ses duyma olayına, yani çift sesi ayrıştırmamı gereken bir durumla hiç karşı karşıya kalmamıştım. O yüzden bana bir anda uzaya fırlatılmışım gibi <laughs> falan geldi. Aynı anda verilen iki sesten birini rahatça duyup verdim. Muhtemelen sizin de yapmış olduğunuz gibi. Ama ikincisi yok, yani mümkün değil. Size de böyle olmuş olabilir ve böyle olması da çok normal. Tek sebebi daha önce bu şekilde duymaya alışmamış olmanız. Ama hiç merak etmeyin, insan beyni o kadar hızlı öğrenir ki bu imkansız gibi görünen şeyi ne kadar hızlı çözdüğünüze siz bile şaşıracaksınız. Şimdi vakit kaybetmeden çift sesler yani aralıklar dünyasına giriş yapalım. Müzik notalardan yani seslerden oluşur. Bu hepimizin malumu. Ama müzik seslerden oluştuğu kadar seslerin birbiriyle ilişkisinden, seslerin birbirine olan uzaklığından ve yakınlığından da oluşur. Örneğin size bir ses versem. Na, na, na. Evet, bu bir ses ama müzik değil. Müzik olması için onunla ilişki kuran başka sesler de olması gerekiyor. Mesela şöyle. Na, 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 na. Böyle yapınca daha çok müzik gibi oldu. İşte bizde bu anlam hissini yaratan şey aralıklardır. Yani seslerin birbirleriyle olan ilişkileridir. Aralık kelimesini bazı kaynaklarda interval olarak da görürsünüz. İkisi aynı anlama geliyor. Biz aralık diyerek devam edeceğiz.
Tek ses duyumunda sadece bir sesi algılamanız ve tekrar etmeniz gerekmişti ki bunu da çoğunuz kolaylıkla yapmıştınız. Çift ses duyumunda ise bir aralığı algılamanız ve tekrar etmeniz beklenir. Şimdi bunu algımıza yerleştirmek için beraber küçük bir çalışma yapacağız. Her aralığın bir ismi vardır. Ben bunları aşinalık olması için sizinle paylaşacağım, şuraya yazacağım. Ama bunun kafanızı fazla karıştırmasına da izin vermeyin. Aralıkların isimlerini eğer isterseniz, ihtiyaç duyarsanız ve yorumlara yazarsanız başka bir videoda daha detaylı işleyebiliriz. Şimdi sadece sesleri duymaya odaklanalım. Diyelim ki elimizde iki ses var. La ve do diyez. Önce bunların ikisini ayrı ayrı duyalım ve verelim. Na, na. Ben duyuyorum ama ağzımla veremiyorum diyenler, hiç veremeyeceklerini düşünüyorlarsa sesi şimdilik içlerinden tekrar etsinler. Bir sonraki videomuz bu konuyla ilgili olacak. İki sesi ayrı ayrı duyuyorum. Na, na. Şimdi bu ikisi bir araya geldiğinde nasıl tınlıyorlar? Bir de ona bakalım. Muhtemelen şu an ikisini de duyabiliyorsunuz. Çünkü artık bu arkadaşları tanıyorsunuz. Na, na. Çift ses duyumunda genelde tiz sesi duymak daha kolaydır. O yüzden çift seste bir sesi duyabildim diyenler çoğunlukla tizdeki sesi, yani bu örnekteki do diyezi daha rahat duyarlar. Tiz olan do diyezdi. Na, pes olan la'ydı. Na. O yüzden dikkatinizin çoğunu pesteki sesi, yani bu örnekteki la'yı duymaya odaklayın. Çünkü pestekini duyarsanız, yani şunu na, tizdeki genelde kendiliğinden gelir. Kendiliğinden sizde tınlar. Na. Bir tizdekini söylemeye çalışın mesela bu pestekinin üstüne ben size vermeden. Na. Na. Hadi başka bir örnek daha yapalım. Na. Na. İki ses daha var şimdi elimizde. Re ve fa. Na. Na. Şimdi bu ikisini bir arada duyalım. Bakalım nasıl tınlıyorlar.
Na, na. Kesinlikle yaptıkça kolaylaşıyor. Şimdi sizi kendi çalışmanıza baş başa bırakacağım. Bu çalışmada şimdilik sadece duyması en kolay olan majör ve minör üçlü aralıkları kullanacağız. Üçlü aralıklar bizde en rahat tınlayan aralıklardır. Diğer aralıkları tanıma işini eğer ihtiyacınız varsa başka videolara bırakacağız. Şimdilik şu çift ses duyumu işini bir çözelim. En kolay aralıkla yapalım bunu da, gerisine bakarız. Sizden yapmanızı istediğim şey az önce beraber yaptığımız gibi size tek tek verdiğim sesleri duymanızı. Ne yaptık az önce? Na, na diye sesleri ayrı ayrı duyduk ve tekrar ettik. Sizden şimdi tekrar bunu yapmanızı istiyorum. Size başka sesler vereceğim. Sonra bu iki sesin bir bütün olarak nasıl tınladığını dikkatle dinlemenizi ve sesleri tekrar vermenizi istiyorum. Yani size bir kere bunu verdim. Na tekrar ettiniz. Na bunu da tekrar ettiniz. Sonra ikisini aynı anda çaldım. İkisini beraber duyup tek tek verdiniz. Na, na. Zaten az önce duymuştunuz ve tanıyordunuz. 5 örnek yapacağız. Sonra tekrar görüşeceğiz. Kolay gelsin.
Evet, böylece çift sesi bir arada duymaya baya baya alıştınız. Tebrik ediyorum. Şimdi isterseniz küçük bir ara verin ya da isterseniz bu çalışmayı tekrar yapın. Videonun devamında bir önceki videodan aşina olduğunuz testi yapacağız. Bu test için nelere ihtiyacımız vardı hatırlayalım. Bir tuner uygulaması, cevaplarınızı not almak için bir kalem kağıt, rahatça ses çıkarabileceğiniz sessiz bir ortam ve sesleri daha iyi duyabilmek için tercihe bağlı olarak bir kulaklık ama şart değil. Bu sefer size bir önceki videoda yaptığım gibi doğrudan çift sesi vereceğim ve sesleri ayrı ayrı vermenizi isteyeceğim. Bu sırada da tuner'daki şifreleri not alın lütfen. Bu çalışmayı nasıl yaptığımızı bilmiyorsanız veya hatırlamıyorsanız bir önceki videoya hızlıca bir göz atabilirsiniz. Linkini bırakıyorum, açıklamaya da ekleyeceğim. Size bu çift sesi iki kere uzun uzun çalacağım. Bir önceki videoda yaptığımız gibi. Sonra siz onu vereceksiniz. Tuner'dan duyup şifreyi not alacaksınız. Ben 5 saniye sayacağım ve doğru cevapları paylaşacağım. Böylece kendi cevaplarınızla karşılaştırabilirsiniz. Kolay gelsin.
Bu çalışmadan sonra alacağınız sonucu gerçekten çok merak ediyorum. Özellikle ilk videoyu yapıp benim Güzel Sanatlar sınavında çuvalladığım gibi çuvallayanlar, sizin alacağınız sonucu özellikle merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada benim girdiğim ve çift seste patladığım Güzel Sanatlar sınavı Haziran ayında olmuştu. Yaklaşık bir ay kadar kulak çalışıp Ağustos'ta başka bir okulun, konservatuarın lise bölümü sınavına girdiğimde çift sesi rahatlıkla yaptım. Konservatuar sınavını geçtim ve müzik hayatıma başladım. Yani hikaye mutlu sonla bitti. Başka hangi çalışmalara ihtiyaç duyduğunuzu bana muhakkak yazın. Gördüğünüz gibi hepsini değerlendiriyorum. Bu içeriği faydalı bulduysanız beğenerek, kanala abone olarak, süper teşekkürleri kullanarak destek olabilirsiniz. Yeni videolar için de bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu işte beraberiz.